Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Amasya'dayız. Amasya Yalıboyu. Yeşilırmak. Dağlar dağlar. Evet, bir yandan da canlı yayınımızı açtık. Şimdi Eren Bey canlı yayın operatörümüz. Eren Bey merhaba. Evet. Şimdi uçağa yetişeceğiz akşam yedide. Düşüyordum bak. Hızlandırılmış bir şekilde Yalıboyu'nu gezeceğiz. Doğramadan gitmek olmazdı. Turistler geçiyor bakın. Ama Türk turist bunlar ya. Bak. Hı hı. Karadeniz, Karadeniz turları olur ya. Bakın turlar gidiyor. Evet, Yalıboyu bu şekilde arkadaşlar. Ha? Evet. Bakın tekne geliyor. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Burası Venedik değil. Amasya Türkiye. Amasya Türkiye.
Amcam yorum yapıyor.
Ha? Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Biz nereye kadar gideceğiz?
Amcam yorum yaptı.
Hoş geldin amca. Kaç kişi izliyor?
İki.
El sallayın diye. Adamlar el sallıyor. Evet.
Yarın seviyene gideceğim diyor.
Nereye gidecek? Bir turist kafilesi geçti. Bakın Amasya'mıza tüm uzak doğudan milletler geliyor. Hadi hızlıca gidelim, zaman arası arkadaşlar. Onun yanına çok insan gidecek şu an. He? Bu kadar yeşil bir ırmak.
Karşıda restoran var. Evet.
Biz anne buralıyız, biz turist değiliz. Unutma bunu.
Biliyorum, biz yerli.
<laughs> Turist İzmir'de takalım ama şemsiye.
Ya gerek yok.
<laughs>
Ben İzmir havasını seviyorum.
Buraya kaç yıl evvel çıkmıştık? iki bin on birde.
Evet.
Ta on dört yıl evvel iki bin on birde çıkmıştık.
Onu konuştuk babanla, nasıl yürüdük biz ya.
Fotoğraflarımız var hatta da çok çok tepede yakalıyor.
Şu an yürüyemiyorum.
Bak bak yorumlar bak.
Çok yukarıda. Evet, yorumları oku.
Abi hayatı yaşıyorsunuz. Ne yapacağınız interneti bırak. Merkez.
Ben Amasyalıyım deyince insanlar hep buradan zannediyorlar ama keşke hani burada bir yerde de evimiz olsaymış. Aynen.
Asya.
Televizyonda e, Kaderimin Oyunu diye bir dizi vardı.
Evet, Kaderimin oyunu değil mi?
Aynen.
Mağaralara gidin diyor amcam.
Nerelere?
Mağaralara.
Mağaralara mı? Pideci orada mı acaba?
Mağaralara gidin. Amcam mağaralara gidin.
Mağaralara mı? Bu sıcakta mağara.
Mağarada canlı yayın çekmez yalnız ha. <laughs>
Burada dedi buharlar.
Evet.
Ha bura güzel ha.
Burası neresi Ali? Ali Bey. Ali Bey burası neresi?
Ha. Olmaz. Giriş ücretli mi? Ücretliymiş. Köprüye giriş ücretli mi? Allah. Evet şimdi.
Açmadım.
<laughs> Ba, e, turist grubunun önünden gidelim biraz.
Ortaya geçin, ortaya yürü.
Müzik açılı gidiyor bir de.
Amcam annemi soruyor evet burada amca.
Buradayım, buradayım.
Evet. Ben oradan görüntüyü alırım. Sen beni çek.
Ben sadece sabit tutuyorum.
Aynen videodan görüntü alırız.
Döneyim mi etrafına?
Yok yok. Oradan görüntüyü alırım ben. Bence gidelim gruplar gelmeden.
Hadi gidelim şöyle. Her yere. Ya şöyle yere gidelim ha.
Senin burada Selahattin dayıyla galiba tişörtün var ya.
Sen ne yapacaksın ya bu yaş? Ay.
Senin buralarda Selahattin dayıyla bir videon var ta eskiden baba. iki bin yedide mi ne şurada durmuşsunuz. O zoomluyor mu sen zoomluyor mu bir şeyler oluyor.
Burası mıydı orası?
O ben, ben burası diye biliyorum ama o, o köprü müydü yoksa? Çünkü bir tane köprünün dibinde duruyorsunuz böyle. Tam böyle girişte.
Selam var amca.
Ha?
İki, iki katlı mı ora?
Ona iki katlı ya tekne.
O şey değil ya, tekne değil.
Ha tekne. Ona da bir yandan bakayım ben telefonu.
Eşyalar var.
Girişinde hemen sokağın. Amasya tabağı.
Çorba çorbası. Bakla dolması. Ben bu burayı var mı orada da?
Ha? Burada da var.
dört yüz lira.
Bamya mı?
Direkt yöresel bir tabak. Ne güzel.
Hepsi mi bunun içinde?
He.
Güzel.
Sizde de aynı tabak mı? Evet.
Eşek dört yüz lira.
Bence iyi.
Ama
Hepsini bir anda tatmış olacaksın.
aynen.
Tek yerde.
Ama şeyleri, porsiyonlar küçük ama arkadaş.
Doyurucu. Bence bu benim karnımı doyurmaz arkadaş.
Ama bizi doyurmaz bu. Kralkaya mezarlıklarına arkadaşlar buradaki yerlere giriş ücreti yüz liraymış. Bir de açılış saat sekiz, akşam on sekiz kırk beş. Ee, burada envai çeşit hediyelik malzeme. Geldim. Şurada ev almıştınız, duvarda duruyor hala.
Evet, o duruyor hala.
Amasya ne, ne dizisiydi ora?
Ne?
Emrah, Emrah.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Ha bak burada.
Bak bak.
Güzel ha.
Elma kolonyası.
Elma kolonyası mı?
Elma kolonyası.
Kaç para acaba? Ba elma elma kanseri olacağız şimdi ha.
Bu düdüğe verebilir miyiz lütfen?
Islak mendil gördüğünüzde bana haber verin.
Elma kanseri olacağız.
Amasya.
Neydi ya?
Ne?
Asya'nın ikincisi neydi ya?
Şey, Star'dakini mi diyorsun?
Kaderim
Kaderimin Oyunu dizisi.
Kaderimin oyunu mu?
Kaderimin Oyunu dizisi.
Birkaç gün İzmir görüşürüz oradan.
Daha değişmiş ama.
Bir şey diyeceğim. Biz bu tarafına hiç gitmiyoruz. Öbür tarafına gidiyorduk.
Değil mi?
Tabii.
Hayır, Ali yıllar önce gelmiştik. Biz burayı gezmiştik babamlarla.
Ama biz hep, ben bildim bileli öbür tarafına gidiyoruz.
E orası daha kolay şimdi. Asıl turistik
Ana.
Şuraya gir ben Deren şu arayı çek.
yer
Güzel.
Şey dediler de bana rehberlik.
Buraya çıkmazsa o direkt dükkana çıkıyor. Gel.
Böyle bu camileri, türbeleri ziyaret ederken.
Kolay gelsin. Bakın bu soku. Böyle. Yıldız Hamamı.
Daha şu
<laughs> Girersek bu sıcakta bayılırız. Ha baba?
Sıcakta gireceğim.
Bu sıcakta mı?
Hadi sıcakta gireceğim.
Misket elmalı bici bici.
Aa, kartal uçuyor.
Şöyle bir yazıda ben hazırlayacağım. Güneye gider, ötebeye gider.
Bizim köye mi?
Vallahi.
Bura neymiş? Ziya Gül Konağı. Müzikler falan çok karışık ama. Aspirin, gripin, <laughs> Dolarex. Bu ne?
Alırım aklını.
Alırım aklını. O yazı gitmiş.
Uçağa koyalım bunu.
Uçağa zor koyarlar ya. Uçağa koymazlar onu. Pardon. Pardon. Denezhane gibi.
Hadi gidelim.
Ay, her eve lazım.
Vallahi.
Ne güzel. Sen tespih mi alacaksın? Kaç kuruş? O ne lan? <laughs>
Tamam. Tamam hadi gidelim. Alacaksın alalım.
Tamam ilerleyelim artık bir şey almıyorsan. Magnet alacağız mı eve ya? Her, her yerde ekmek kavgası. Vay maşallah. Aman dövüşmen dövüşmen.
Kurbağa bak.
Vah dedi.
Evet, arabalar var.
Amasya'daysanız her sokak dağa çıkar. İzmir'deyseniz her sokak denize çıkar arkadaşlar. Bu bir gerçektir. Oo, şuraya bakın.
Çok güzel ya.
Ne güzel bak, tren yolu şura. Baba.
Neresi?
Aa bu tren yolu işte.
Öyle mi?
Tabii dağın dibinden giden bir tren var ya.
Kim koydu lan bu tren yolunu?
Vallahi koymuşlar zamanında atalarımız.
Ben yaptım galiba.
Güzel. Böyle çekerek çok güzel, hoşuma gitti bu sokak ya. Asya buralarda gezdi.
Merkez. Evet. Nedir yayının durumu? Yayını unuttuk ya. Efendim. Bura cami mi ya? <laughs> Merhaba merhaba. <laughs> Sen beni çekiyorsun, ben seni çekiyorum. Evet, yayınlarımızı yapan koca yürekli telefon.
Hoş geldin. Eren teşekkür ederiz Eren.
Eren teşekkürler.
Allah.
Ben telefona teşekkür etmiştim ama neyse.
Bak işte.
Orası sattı mı ya?
He?
O bak bu sokak da güzeldir bence, öyle büyük düşünüyorum.
Kapanıyormuş herhalde.
Asya'nın gittiği yer baba.
O, o Tofaş bu Tofaş değil mi? Bunları bu akşam editliyorsun, yarın bir yerde internet bulup atıyorsun, tamam mı? Bak hamam.
Bak burası Tesi'ye gidiyor bak. Baraja gidiyorlar.
Baraja mı?
İstersen buradan köprüden geçebilirsin.
Bence de geçelim hadi. Burası son artık.
Köprüyü geçene kadar bura bitti artık.
Burası boş. Gelin. Ekmek arası çok
Gel Eren. Köfte mi?
Bak burada da çeşme var. Burada çoğunlukla çeşme var.
Bir yerde yüzümü yıkayacağım da nerede bilmiyorum.
Niye kalsın? Suyu güzel.
Ay maşallah. Helal olsun. Güzel memleket.
Bizim köy birkaç bidon doldur da götürelim şeye. <laughs> Eve götürelim, köyde su yok. Editler hemen ya. Birleştirecek.
Bak hamam var arkada.
Direkt birleştirecek, müzikli yerleri kes kardeşim. Tamam mı paşam? Ben yoldayken uçakta izlerim. Yukarıda yayın açacağım uçakta, haberiniz olsun. Şaka şaka şaka.
Bir bidon bana getin diyor.
Kim?
Amcam.
<laughs> Bak orada da su yok demek ki.
Aa, şu merdiven güzel bak, görüyor musun?
Aa gördüm.
Gel şu merdiven çık.
Bir tane de şurada var, sen onu çek gör. Bak şu içeride.
Oo.
Sen onu görmedin.
Ha.
Baba sen o köprü mü?
Fotoğraf çeksene.
Boş ver, ben uzaktan çek.
Çeksene onu. Tamam ya yürü.
O köprü mü bu köprü mü? Ben onu anlamadım.
Nasıl yani?
Dayımla, senin Selahattin dayıyla
Bu değil, bu değil hadi.
Islansaydı çok sıcak çünkü. Müzik sesi nereden geliyor şimdi?
Çorba konağı.
şeylerde müzik çalıyorlar.
Oo, şş, bak bak çorba konağı. Çok güzel. Gidelim çorba yiyelim mi?
Ee.
Ha, fiyatlar orada bak. Nerede? Kelle paça.
Ekmek arası köfte artı kola.
Hmm, köfte iki yüz yirmi beş lira.
Obo.
Çünkü ırmak kenarı baksana.
Çok güzel ama ya.
Manzara, boğaz, boğaz tarifesi uygulamışlar.
Evet, yer neresi Ali? Ali Bey yer neresi?
Yer neresi? Evet arkadaşlar, yer.
Çek çek oradan. Allah güzel burası Ali. Ne sen burası?
O su kuyusu baba.
Öyle mi?
Tabii bak hortum var.
Su kuyusu.
Ha.
Ne güzel merdiven yapılmış, görüyor musun bak?
Köfte üç yüz elli falan yazıyor.
Evet, iki yüz elli Türk lirası herhalde.
Neyse bizim bildiğimiz, şu an bir planladığımız bir yer var, oraya gidelim. Orada daha güzel bence.
Hadi gidelim. Şu, bence ortadan çekeyim oğlum hadi.
Aynen. Tamam, ortadan birer video çekelim.
Pardon, bakar mısınız?
Oltanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsun?
Oltanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz? Oltanız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz? Cevap vermedi.
Aa, ucunda kilit var.
Nerelisiniz? Amasyalıymış. Amasyalıymış.
Bir sürü yazı yazmışlar buraya.
Bizim oralıymış baba. Hacıköylü.
Öyle mi?
Aha.
Nereden anladın?
Ve söyledi.
Selamünaleyküm. Kilit takmışlar ya bak.
O adamın işi de zor ya o.
Fark ettim.
Kilit takmışlar bak yine kandırmışlar. Şeyini kilitlemişler, basını kilitlemişler.
Eren telefonu düşüreceksin Eren. Bu köprü sallanıyor mu, deprem mi oluyor yoksa?
Bak karşıda denizlenmek için yer var. Irmaymış.
Yirmi aynı bu.
Amasya'da deniz var mı yok mu?
Bir de kaleye doğru tutun şuna. Şu şeyin içinden gidelim bak.
Bir şey gibi aynı, plato gibi ya. Vallahi billahi çok güzel. Evet, ilerleyelim arkadaşlar. Yayınımız son hızla devam etmekte. Vay. Gel şimdi. Şuradan daha açlı görüyoruz herhalde.
Aldım ben bunu.
Arkadaşlar bir liranız var mı?
Dik gibi.
Müzik müzik kapat kapat.
Ama
Müzik var, yayını kapat. Biz geçen sefer geldiğimizde buraya kadar gelmiştik, yürümüştük.
hadi bir yerde ekmeğimizi yiyelim.
Vay, bence o planladığımız yere gidelim artık.
Hadi gidelim ya bence de hadi.
Evet Emrah Bey, arabanız çok güzel. Ne iş yapıyorsunuz?
Evet. Gel bir bakalım. Başkana dondurma mı?
Ya ama burada daha iyi duruyor manzara.
Elmalı dondurma yiyelim.
Gitmiyor oğlum. Elmalı.
Elmalı dondurma mı var ya?
Elmalı dondurma çok iyidir. Ben çok yemişim bunu.
Baba ne diyorsunuz?
Bak şehzadeler dolaşıyor.
Aha.
Boş.
<laughs>
Canlı yayın ekibi gelsin.
Yayın ekibi gel.
Şehzadeler var kılıçlı mılıçlı.
Ha, kıyafetle fotoğraf çekinme ha. Gel Eren gel.
Lan yürüsene korkma lan.
Gel.
Caminin orada eski Amasya Müzesi var, oraya git gidersen.
Bakın fiyatını da çekmiş olalım.
Yorum.
Osmanlı kıyafetleriyle resim çekmek ücreti elli liraymış arkadaşlar. Yorum mu geldi? Ne diyorlar?
Caminin orada eski Amasya Müzesi var, oraya git gidersen.
Ha, teşekkür ederiz ama müze gezmeye şu an zamanımız kısıtlı. O yüzden bir Yalıboyu'nu Eren pardon. O yüzden buralarda dolaşıyoruz şu an.
Bu gölgeye geç de oku.
Gördüm gördüm söyledi Eren. Sen iyice kaptırdın kendini. Hadi gidelim. Birazdan, birazdan giydirecekler. <laughs>
Bak.
Baba sen sakalı biraz daha bırak, şey yapar.
Sıcakta gezdik.
Bence bu kavuklu şeyli sakalı.
Dün bana elli derece sıcakta gezdiriyor.
Babam dün giyeceği kostümü giydi. Instagram'da bulunuyor.
İyi kostümden giydi şimdi giymek istemiyor.
Bir şey düşme.
Yapma.
Bir şeyin dost olmaz.
Bu şey galiba ya. Strabon bu muydu?
Olabilir.
Gel.
Thales o abi.
Thales mi? Thales bizim oralı değil mi?
Okuyalım hemen.
Strabon.
Evet.
Evet. Evet, bu da arkadaşlar Amasyalı ünlü coğrafyacı Strabon. Onun heykelini yapmışlar. Burada da tarihçesi bulunmakta. Öğretmenlerimiz derslerde bu ünlü coğrafyacıyı anlatmaktaydı. Bence daha fazla duraklamayalım. Evet, bir çeşmede daha el yıkıyoruz. Eren tut. E,
Sen de yıka.
Ellemiyor.
E,
ben elimi yıkayamayacağım.
Ver bana şunu, ver bana.
Devam edelim, boş ver.
Şunu ver.
Adam tutmuyor ya.
Ondan neye ver?
Bu çocukta bir sıkıntı var.
Gel yüzünü yıka şurada çeşmede.
Nereye konuşacağımı bilemiyorum. Evet.
Buraya koy. Neredesin sen?
bana da konuş. Çok güzel çıkar abi.
Ve Ali arkadaşım yüzünü yıkıyor şimdi çeşmede. Hayratta. Allah kabul etsin buraya kuşuyu koyanı.
Gözlüğü Allah kabul etsin. Gözlüğü yaş.
Boşa akıtıyorsun yalnız.
Dur baba. Ha aynen.
Hep orayı en çok ben yapıyorum. Gözlükle yüz yıkamayı unutuyorum gözlük gözlük oldu.
Yalnız ben burada bir tane bir çubuk bulsana az bana şurayı bir temizleyelim. Su akmıyor.
Eren bir bak.
Vay, yüzen canlılar. Kapat suyu, ben bulacağım onu.
Çubuk bulup temizleyelim.
Ben bunu tamir edeceğim. Pet şişe mi? Nerede? Plastik kaşık.
Gölgede powerbank işini halledeyim ben.
Gel gel. Plastik kaşık.
Ben burayı böyle bırakma. Sen de diyorum. Çevremiz sen usta.
Burada yüzen canlılar var.
Yani olsun sabun da ver, elini güzel bir sabunla.
Ellerini sabunla hadi, çok kötü.
Bir pompalayalım mı acaba?
Yok, aa, o kadar da değil ya.
Gidiyor.
Tıkanmış o ya. Ay, ayaklarını kaldır.
Gidiyor gidiyor. Yere gidiyormuş ya.
Ha şöyle. Tamam.
Ayaklarını kaldır.
Tamam, elimi sabunlayayım ben.
Sabunla şurada. Gel.
Açtık da.
Helal olsun sana Ali.
Hepsi yere aktı lan.
Ali arkadaşım sağ ol, eline sağlık.
Rica ederim. Halkımız için çalışıyoruz. Ama bu dereye gidiyor ya.
Ben buraya hemen bir şey koyayım. İşte şimdi kötü oldu.
Anne yayında video.
Vallahi ben açmadım.
Bak açıldı, gördün mü?
Tam üstüne sıçrıyor.
Eren bir klorak getir, foşur foşur yıkayalım şurayı.
Lavanta yayla.
Ha? Açsana baba suyu.
Kötü mü oldu lan burayı açmak lan?
<laughs> Sanki.
Bunun için tıkamışlarmış herhalde.
Biraz galiba.
Yolu, yolu tutuluyor diye.
Olabilir.
<laughs>
Elleri kurudu.
Aa şimdi buradan bir, buradan bir çocuk koşsa
Kapattı.
Al.
düşecek.
Lan ben, ben delmedim orayı.
Ama burada koşmak yasak Eren.
O benim suçum değil. Tut.
Ama tıkanmış, içi pisti yani.
Cihazdan var bak.
Evet gördüm, aynı cihazdan.
Tut.
Annem video çekiyor.
Açmaz olaydık o lavaboyu.
Bak çocuk, bak çocuklar kayıyor.
Amasya'da.
Amasya.
Oğlum.
Ver.
O tıkalı bak oğlum canım.
Ver her yerden. İki tarafı da çekiyorum.
Açtım yola diyor.
Geçen. Bu tarafa bak.
Sanırım Amasya'ya geldik baba.
Ali ben tutayım da sen şu hemen bir fotoğrafı çek.
Tamam. Bence ben çekineyim, videoya kapak resmi yaparız. Değil mi?
Oo arkadaş. Başla şu düğmeye.
Alıyordur herhalde. <laughs> Dayı alsın.
Alıyor. Biraz aşağı yatır. Dayı.
Dayı çeksin. <laughs> Dayı.
Dayı da çek. Dayı da çek.
Buradan çekeyim dur. Evet. Siz de buradan görüyorsunuz.
Kötü oldu.
Hadi dayı.
Hadi Ali.
Bas tuşa dayı.
Evet, çekindik.
Tamam hadi gidelim.
Tüh, kaydetmeyi unutmayın. Bu şekilde. Şu an odaklandım, yayını unuttum ya. Ya kafam çok karışıyor. Hepsi hepsini bir adına yapınca. Nereye çekeyim diye.
Ben şuradan alayım.
kırk sene önce doksan liraymış otel.
Ne?
Da, e, Bayram amca diyor.
Kelle mi kalmış?
Otelde kaldın mı amca sen burada ya? Ya da fiyatını mı duymuştun? Evet, geldiğimiz noktadan geri gidiyoruz.
Bir elli beş alıyor, biri yetmiş otuz lira galiba. Hatırlarım mı?
He?
Hatırlarım mı?
Kime katılacaksın?
Kimlere?
Onlar bizi döverler.
Ben de karate biliyorum.
Sen gerçi çocukluğunda
Düğün arabası, gelin arabası önü kes.
<laughs> abla ne dedi az önce?
İzar var orada.
Şey diyor. Nerede? Gelin yok içinde, olmaz. Evet arkadaşlar, Amasya merkezde gezimizi tamamladık. Şimdi Merzifon'a doğru yola gidiyoruz. Orada yemek yiyeceğiz. Her zamanki yediğimiz yerde. Oradan sonra ben İzmir yolcusu uçağa gitmekte olacağım. Kısa bir Amasya gezisi yaptık arkadaşlar. Ee, yani zaman dar olunca anca bu kadar oluyor ama güzeldi, eğlendik.
Güzel geçti.
Çok güzel vallahi.
Pazarlığımız tutsaydı alışveriş de yapacaktık ama olmadı.
Allah içimize sindirsin. Güzel oldu. Çok aspirin alaydık iyiydi ama.
Evet, aspirinin de gözü kaldı babamın da. Kendisi daha iyisini yapar artık köyde.
Kaç lira dedi?
yüz yirmi dedi, yüz olmadı.
yüz yirmi idi.
iki yüz metre sonra sola dönün.
Yani pazarlık sünnettir, bir yirmi lira iniş yapılmadı ondan.
Zaten evet.
Yapacak bir şey yok. Ama biz her zaman
Almayı istesen yirmi lira hesabını yapacaksın ya.
işte pazarlık yapınca daha güzel oluyor ya, ondan dolayı o hevesimiz gitti.
Ya. <laughs>
Böyle mi devam ediyoruz?
İnşallah.
Sola dönün.
O yüzden arkadaşlar videoyu kapatalım. Kısa bir geziydi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
üç yüz metre sonra rampaya doğru.
Hoşça kalın.